Serdal Adalı'nın bir açıklaması var. Ee, seçilmezsem bir daha aday olmayacağım demiş. Valla Serdal Adalı'yı bir hafta öncesinde alınan mağlubiyetten sonra stattan çıkarken bir görüntüsü düşmüştü. Ve e, şunu söyleyeceğim, çok net Serdal Adalı hayırlı olsun demiştim. Bana göre Serdal Adalı'nın şu açıklaması bile çok şık, çok yerinde alınmış bir karardır. Neden? Daha önce bir yönetimin içinde bulunmuş. Sonrasında geçen yıl başkan adayı olmuş, kaybetmiş ve bu yılda Beşiktaş'ın en zor döneminde beğenirsiniz, beğenmezsiniz, e, desteklersiniz, desteklemezsiniz ama elle tutulur, gözle e, görülür sıcak bir e, açıklaması var. Nedir o açıklama? Projesi var. Ulaşılabilir, inandırılabilir. Ben çok net söylüyorum. Şahsi fikrimi tekrar söylüyorum. Kısa ve orta vadede Beşiktaş'ın başkanlık krizini çözecek isim bana göre, yani altmış yıldır bu sektörün içinde olan bir insan olarak söylüyorum, Serdal Adalı'dır. Nedenlerin altına çok net sıralarım. Yani şimdi Sayın Yücel'in açıklamalarına bakıyorum. kırk beş tane iş adamından ikişer milyon euro para alacağım, borçları kapatacağım, şahsi kefaletimi vereceğim. Ben hayatımda, futbol hayatımda, futbolculuk hayatımda yöneticilerle çalıştım. Teknik direktörlük, antrenörlük hayatımda yöneticilerle çalıştım. Yorumculuk hayatımda da birçok başkan adaylarıyla seçim öncesi programlar yaptık. Seçim sonrası da birçok programlarda birlikte olduk. Hiçbirinin seçim dönemindeki vaatleriyle taşıma suyla değirmenin döndürenini hiç görmedim. Yani değirmenin bir tur attığını bile görmedim. Bu nedenle realist projelerle gelmeniz gerekir. Ayrıca Serdal Adalı'nın da teknik direktör açıklaması dün akşam T R T Spor kanalında yaptığı açıklama muhteşemdi. Sergen Yalçın reçetesi olmazsa olmazımız değil mealindeydi ki bana göre de öyle. Sergen Yalçın bu dönemde Beşiktaş'ın efsanesi ise Beşiktaş'ın iyi dönemlerinde bizi hiç çağırmadılar, hep kötü dönemlerinde geldi diyor, diye, diyorsa bir teknik adam, sen efsanesisin zaten Sergen Yalçın. Gerçekten de paralı dönemde herkes geliyor ama sizin farkınız bu olmalı. Siz sıkıntılı dönemlerde gelmelisiniz ki bu takımın o kriz dönemlerinde kriz çözücü isimleri olmanız açısından. Bence bu Serdal Adalı'nın tavrına bayıldım. Konuşacağım ama bizim de planlarımız var, projelerimiz var. Bu plan ve projenin içinde hocanın istekleri yerine gelmeyecek gibi duruyorsa, kafasına yatmıyorsa bizim de B planımız var dedi. Başka teknik adam da olabilir dedi. Bunu cesaretle de söylediği için, çünkü kısmen şöyle olur bu seçimlerde.
Sergen Yalçın yoksa biz de sana oy vermeyeceğiz diyen insanların sayısı da çok fazla olur. Serdal Adalı bu riski de bence cebine koymuş. Bana göre bir Beşiktaş başkanı duruşu, bir rol model başkanı duruşunun küçük bir pasajıdır, küçük bir göstergesidir. Sen ne dersin e, bu teknik direktör başkanlık seçiminde Beşiktaş'ta?
Büyük büyük camialar, büyük kulüpler hiçbir zaman e, şahıslara muhtaç değildirler. Yani her zaman farklı planları olması gereklidir.
Çok özür dileyerek sözünü keseyim mi seni? Çok özür dileyerek. Ee, az önce hani Ali Koç Başkan e, ne zaman ayrılacak gitmesin diyen arkadaşımız bir itirafta bulunmuş. E, Taner e, Kurtoğlu, Alp Hocam e, Galatasaraylıyım, o yüzden Ali Koç'a diyorum gitme sana muhtacız diye de esprisini yapmış. Teşekkür ediyoruz kendisinin katılımları için. Devam edebiliriz. Çok özür dilerim.
Galatasaraylılar espri yapıyorlar.
<laughs> sekiz puan fark olunca güzel oluyor değil mi?
sekiz puan fark olunca güzel oluyor tabii. Aynen. Bizim de bazen espri yapasımız geliyor ama o, o konumda değiliz.
<laughs> Yutkuruyoruz ya. <laughs>
O konumda değiliz şu an.
Evet, yani bu Serdal Adalı'nın ve Hüseyin Bey'in açıklamaları için ne diyorsun?
Yani büyük kulüplerin, büyük kulüplerin her zaman bence büyük camiaların her zaman bence A planı, B planı, C planı bir şekilde e, bir olmalı tabii ki de.
Olmalı.
Tek bir kişiye hiçbir zaman e, muhtaç olmamalı ki camianın içini bilen, e, camiada kabul gören, e, camianın geçmişinde bir katkısı olan bir şahıs olduğu için Sergen Hoca, taraftarların onu istemesi çok normal.
Evet. Teveccühü normal.
Ee, ve şöyle yani nasıl diyorum hep bir insan bir şeyi bir kere yaşattıysa tekrar yaşatır. Yani insanlar onun umudunu kuruyorlar.
Hı hı.
O yüzden Sergen Hoca'yı takımların başında görmek isteyebilirler. Bu seçim kazandırır mı ya da seçim kaybettirir mi diye sorarsan işte burada kulübün büyüklüğüne gelirim. Yani bir kulübün karakteri, gücü her şeyin ve her şahsın üstündedir.
Mutlaka.
O yüzden de yani işte biliyorsun eskiden ben şaka yapıyordum bir ara diyordum ya her başkan Lucescu ilk başta açıklıyordu. <laughs> Sonra bizim yerlilere doğru yöneliyordular. Ee, seçimde böyle vaatler vermemesi gerekiyor. Yani ben kulübe ne katarım, ne, e, taraftarımızı neler bekliyor, onları nasıl heyecanlandırırım? İşte ne bileyim farklı bir projem daha var. Altyapıya da yatırım yapıp oradaki çıkan oyuncuların da hazır çıkmasını nasıl sağlayabilirim? Vesaire vesaire vesaire. Ki bu bizim insanımız belki uzun vade çok ilgilendirmez. Bizim insanımız maratoncu değil.
Evet.
Bizim insanımız sprinter. İlk kırk metre deparı atar. Ondan sonra soluk soluğa kenara kenara oturur.
Bakar kimi geçmişim diye de bakar. <laughs>
Bir, bir, birisi bana su uzatsın diye bekler. O yüzden maratoncu düşünmek lazım bazı şeylerde. Kulüpte her zaman maratoncu düşünenler uzun vadede kazanırlar. Eğer bu Galatasaray'la yarışmak istiyorsa diğer büyük takımlar mutlaka ve mutlaka oturup uzun vadede iyi plan yapıp inşaatını, temelini sağlam atması gerekiyor. Ee, diğer açıklamada dedin ya işte kırk beş kişiden ikişer mi?
İkişer milyon euro.
Bu da böyle
Paralarını almaları için şahsi kefaletimi vereceğim onlara.
bu da böyle sana da gelmiştir hocam. Futbolcuyken böyle sürekli sana yatırım yaptırmak isteyen birileri çıkıyor ya. Hani birden adam en iyi arkadaşın oluyor ya, seni bir kooperatife sokmaya çalışıyor.
Tabii. Tabii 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 tabii. Üye yapmak istiyor.
İşte o kooperatiflere benziyor.
<laughs>
Yani işte herkesten o, ona onu toplarım, bunu alırım.
Sonra bir bakıyorsun, bir, bir bakıyorsun bir, bir, bir daireye elli kişiye satılmış ve o kooperatifin yönetimindesin.
Aynen öyle oluyor. Ondan sonra bekliyorsun ki tapunu alacaksın. on beş yıl geçmiş, tapu yok, daire yok, para yok. Ee, şahıs üç sene sonra ortalıktan kaybolabilir. Bu iş böyledir yani. O yüzden artık insanımızın bazı şeyleri birazcık daha ölçüp tartıp ona göre değerlendirmesi gerekiyor. Ne vaatlere çok inanın, ne beklentinizi çok yükseğe çıkarın. Ama tabii ki de biz Beşiktaş kulübünün e, yükselmesini, taraftarının tabii beklentisi olacak. Ama dediğim gibi dengeli gitmek gerekiyor.
Şimdi tabii Beşiktaşlı taraftarlara özellikle şunu söylemek istiyorum. Ben e, sevgili Özer'le yaptığımız iki gün önceki yayında şunu söylemiştim. Beşiktaş'a bakıyorum. Beşiktaş'ın doğal şampiyonluk e, adayları, rakipleri Fenerbahçe ve Galatasaray'la arasındaki makas öyle açıldı ki Beşiktaş'ın Fenerbahçe ve Galatasaray'ı yakalayabilmesi için minimum beş yıl gerekiyor dedim. Şu anda arttırıyorum. En az altı yedi yıl gerekiyor. Neden biliyor musunuz? Az önce Serdal Adalı'nın bir açıklamasını, bir pasaj sundum. Şimdi önümde de devamı var. Devamını tamamen okumak istemiyorum sizler ama şunu söylüyorum. Mealen şunu söylüyor. İlk defa Beşiktaş'ta böyle bir, yani bu seçim döneminde iki adayın bu kadar sert dille birbirini eleştirdikleri, eleştiriden ötede suçladıklarını duyuyorum. Serdal Adalı açıklamasında diyor ki, Hüseyin Bey'in ekibinden derneklerle oturup pazarlık ediliyor. Bu hani biliyorsunuz derneklerin bir kalıp oyları vardır. Bizim yüz oya sahibiz derler ve devamında da şunu söylüyor. Taraftar grubu, evet, taraftar grupları var.
Taraftar gruplarının da aynı şekilde.
Oturup pazarlık yaptıklarını duyuyorum. Beşiktaş'ta satılık oy olmaz. Hüseyin Bey zaten Beşiktaş'ın ayarlarıyla oynadı. Yani bu gerçekten sert bir dil. Ama en azından derneklerle ilgili böyle şeylere girmesin. Derneklerle gelen genel kurul üyelerinin bu çirkin hadiseye karşı gelmelerini istiyorum demiş. Ha şimdi eğer hala bu yüzyılda, bu dönemde böyle dernekçilik, böyle işte altı numaralı sandık bizden sorulur, yüz tane oyumuz var, beş numaralı sandıkta elli tane, iki yüz tane oyumuz var.
E, başkan sen sana bunları blok halinde atarız vaatleri Beşiktaş'ın asla ve asla değil Beşiktaş'ın hiçbir kulübün menfaatine olmamıştır. Hep zararına olmuştur. Beşiktaş bunun zararlarını iliklerine kadar yaşayan bir kulüp. Bence yarınki seçim Beşiktaş için bir milat olacak. Hani Alp Pehlivan'ın söylediği Fenerbahçe Galatasaray'la arasında açılan beş yıllık beş sezonluk fark, bugün arttırdığı altı yedi sezona çıkardığı fark, yarınki seçimde öncesinde ve sonrasında yaşanacaklarla on yıla doğru gider ve gerçekten de geri dönüşü zor bir sürece girer. Beşiktaş kulübü, valla şöyle bakıyorum, tabii yaşım gereği de Sayın Süleyman Sebe, Seba dönemine bakıyorum. Ee, Serdar Bilgili, Yıldırım Demirören, e, Fikret Orman, e, Ahmet Nur Çebi dönemlerine bakıyorum. O dönemlerle de ilgili birçok şeyler yaşandı. Çarşıların, e, Beşiktaş çarşısının ortasına paralar nerede başkan diye pankartlar asıldı biliyorum. Ama bunların hiçbiri Beşiktaş'a bir fayda sağlamadı. Bakın hepsi üst üste birikerek Beşiktaş'ın şu anda maddi açıdan bir kenara bırakıyorum ki çok ağır bir yük. E, manevi açıdan da kulüp içinde Beşiktaş'ta bu tip huzursuzlukların ayyuka çıktığı bir dönem daha ben hatırlamıyorum. Umarım ve dilerim ki yarın e, gerçekten çok demokratik ortamda bir seçim olur. Öyle blok oyların atıldığı, işte başkanı seni destekleriz, yüz oyumuz var, iki yüz oyumuz var gibi vaatlerde bulunup karşılık bekleyenlerin seçimin sonucuna tesir ettiği bir seçim inşallah yaşanmaz. Valla bunları e, söylerken bile hicap duyuyorum Özer.